Arkadaşlar benim boyama yapıyorum. Ben araba yapıyorum.
Evet.
Acaba ben boyuyor. Yani ben hayvanları karikatürünü yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün boyama yapıyoruz.
Ay bakın ben bunu boyamam
Ay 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 beni gıdıklıyor.
yok.
Ay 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 ay.
Ama anne de ama bu anne de sanki bunun derdi çünkü kaya kaptaya.
Kar yağdı bugün değil mi?
Ama kaya ama tersi sanki. Ama, ama yine de biz ödevimizi yapıyorduk çünkü ödevi yapmadım.
Evet.
Bu arabayı ilk boyam yani. Ama gerçekten bunu korkutmak istedim. Çünkü çünkü bunu yazmaya korkuttum çünkü. Çünkü bunu korktu, altı kapanmış. Hani bunu, bunu duyatmaya korkuttum gerçekten. Çünkü korktu yaptım sana.
Çok güzel boyuyorsun. Aselcim sen de çok güzel boya, tamam mı kızım? Çok mu güzel oluyor?
Çok güzel diyorum.
Rengi çok güzel.
Evet.
Ha.
Anne bak.
Bakayım oğlum.
Baktı kaya, kaya.
Aferin, çok iyi boyuyorsun.
Bir tekerlekini taktı.
Aferin sana.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Taktı oldu.
Daha bitmedi ama. <laughs> Kızım daha bitmedi. Şaşkın, daha bitirmemişsin.
Ya bakayım bakayım. Anne.
Ama benim kalemi.
Anne. Ay bu senin. Bak anne.
Pembeydi Asel'inki. Asel değiştirdin mi? Güzel boya, tamam mı bak?
Hadi.
İkinizden biri kazanacak. Oo, Asel'in kalemliği düştü. Hii, Asil, çam ağacın yamulmuş. İnanmıyorum. Sakın düzelt Asel onu. Kendine doğru çek birazcık.
Hadi bıyak.
Hadi çiçek.
Hadi bıyak.
Çiçek mi?
Tuttum bıyak.
Ama
Düşmesin, düşmesin, hayır.
Hadi hayır bıyak bıyak.
kıyıldı.
Hadi tutma.
Ama kıyıldı.
Kırılır Asil, sen yap onu hadi.
Hadi hadi bıyak bıyak bıyak. Tutmuyorsun. O tutmuyor.
Bak ben yamuktum, ben düzelt yaptım. Ee, yamuk, yamuk yaptım, ben düzelttim.
Aferin sana kızım. Sen çok akıllı bir kızsın.
Yok ben bana yapar.
O o o anne anne atın o kendiliğinden düzelecekti. Çünkü o kendileri o, o
Hmm.
Ha evet.
kendisi yapılıyor sonra Suya dönüyordu.
Tamam neyse sonra düzeltin o zaman.
Bak ne yaptım.
Sen ne yapıyorsun Asel? Asel bu hal ne? Asel. <laughs> Kime öpücük atıyorsun kime?
Anne! Anne! Niye bana?
Arkadaşlarına öpücük at bari.
Ben ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Asel çıldırdı arkadaşlar. Daha. Daha. İkiniz de daha kazanamadınız. Çabuk oturun bakalım. Çabuk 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 çabuk. Düzgün. Tamam o zaman. İkiniz de kaybedersiniz. Ona göre.
Anne, anne sen burada yapma.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Asel delirme, gel buraya çabuk otur. Kaybedeceksin şaşkın, abin hızlı hızlı yapıyor ya.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Tamam sen bilirsin, abin kazanır.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Bitirmedin ama daha.
Ben kazandım.
Bak abine bak ne kadar odaklandı bak sen. Sen öyle oyalanırken abin nasıl yapıyor bak.
Ben kazandım. Ayağımda.
Kaybediyorsun.
Ya.
Ne yaptınız bakalım?
Ben.
Daha bitmemiş Aselcim.
Bitti. Bitti. Aa, bunu daha daha tutmam.
Kuzular var değil mi?
Onu onu boyayacağım.
Kuzuları mı boyayacaksın?
Aa.
Tamam. O zaman bir tane kuzu boya.
Hmm.
Tamam mı? Abin de bir tane araba boyuyor çünkü.
Hayır bütün. Hayır anne, bütün kutuya burada. Hadi burada değil. Hepsini.
Bak benim de buradan var.
Ben,
Yetiştiremez anneciğim. O yüzden.
ben hayır bir de burada değil tek.
Yok yok sana bundan almamı değil, sana bundan ver.
Hayır ben ben.
Sen bundan makamamı değil, bunu vermeyeceğim.
Hadi Aselcim hadi. Hızlı hızlı. Çok güzel yap ama, tamam mı?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Bakayım anneciğim. Hmm, çok güzel gidiyor. Hadi bakalım.
Bana.
Seninki de çok güzel oluyor anneciğim.
Neden o hemen kötü?
Asil mi kazanacak? Asel mi kazanacak?
Baba ben tadımıyorum.
Bakalım hangisi daha güzel yapacak?
Anne baba ben bunu tadırmadan yapıyorum.
Taşırmadan mı yapıyorsun?
Hayır bak bana.
Evet tanıyorum.
Evet canım.
Aa, yine yine kaybettim ya, kaybettim.
Yine düşürdü. Kaybettin mi? Hemen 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 topla çabuk.
Ben toplamayacağım, ben toplayacaktım.
Ama sen düşürdün.
Ben de yanımda ona gidiyorum anne.
Ne? O zaman Asil kazandı bile. Çünkü Asel diskalifiye oldu. Asel gitti çünkü. Değil mi oğlum?
Hayır bak ben daha bitirmedim bir.
Evet sen bitir oğlum, tamam mı? Asel bizi bıraktı gitti. Ne yapalım biz de? Kendimiz yaparız. Bak geliyor, bak bak sesi geliyor bak.
Anne! Anne buna bakar mısınız?
Bu ne? Asel. Asel bu ne? İçi doluydu bunun.
Ben öyle yapmıştım.
Nasıl yaptın?
İtti. <laughs> Dök.
Dökülmüş bu. Nereye döküldü? Nereye döktün onu?
Döküme. Dökülmedi de yaptım.
Nasıl ya? O kadar mıydı o?
Evet. Döküldü bir.
Nereye döküldüyse al onu. Daha büyüktü ama o.
Ne konduğunu ya?
Nereye koydun sen onu?
Ben buldum.
Anne derken nerede bu?
Bilmiyorum oğlum, o küçük.
Anne artık ben yapmayacağım.
Kapağını açık bıraktı bence. Sonra da slime akıyor ya. Aktı büyük ihtimalle bir yere. Asel de fark etmedi, şimdi gördü. Ne diyorsun?
Anne ben de çok kötü bu.
Kötü bir durum mu?
Hadi ben bana öğret. Gerçekten öğret. Bana yeni diyemeyin. Ben yeni diyemeyin diyordum.
<laughs> Kendi hatan olursa almam, ne yapayım?
Böyle diyordum. Ama yine de
Yapamadım.
Bulamadın mı? Ne yapacağız şimdi?
Kitapın hayatına baktım, diyamına, senin diyamına hayatına baktım. Sonra da yok.
Ne yapacağız?
Babanın odasına bakacağım. Belki de oradadır.
Ama baban odasına kabağı baban da yok. Babanın orada yoktu. Belki köpek kimdi? Sana yaptım, sana yaptım.
Şaka mı yaptın bize? Buldun değil mi?
Evet bulmadım bak.
<laughs> Sen var ya sen.
Anne gerçekten.
Hadi ama bizi bıraktın gittin.
Ne alaka?
Boyaman yarım kaldı. Hadi gel boyamanı tamamla.
Anam baba yok ki. <laughs> Ya.
Ne oldu? Arkadaşlar slime'ın ağzını açık bırakmış. Slime'ı da büyük ihtimalle dökülmüş ve küçücük kalmış. Bulamıyoruz da nerede olduğunu. Ne yapacağız şimdi Asel?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Kurumasın diye mi açık bıraktı?
Bilmiyorum.
Ama kurumasın diye kapatman gerekiyordu ağzını, değil mi? Ne yapacağız şimdi?
Anne.
Bana ne? Asel bu ne?
Anne tekmede atmış buldum.
Nerede buldun?
E, tekmede.
Çekmeceye mi akmış meğerse?
Yerde bir tekmede.
<laughs> Ne oluyor Asil'cim?
Bak bence
Boyamamızı daha bitirmedik çünkü.
anne ben diyorum tekmesi akmış orada hadi yapışmış sonra da o oldu işte. Anne anne anne
Evet arkadaşlar, Asel slime'ının kapağını açık bırakmış. Sonra da götürmüş çekmeceye koymuş. Çekmeceye de de
Sonra da ben koyamadım diye tekmede konuştum.
kurumasın diye çekmeceye koymuş ama kapağını kapatmayı unutmuş şaşkın.
Anne nerede onun da bilemiyorum.
anne anne
Çekmecede bütün her şeye yapışmış.
Evet.
anne anne anne
Evet.
Evet arkadaşlar, aslında ne yapacaktık Asil?
Aa,
anne
Arkadaşlar boyama yarışması yapacaktık ama işler karıştı maalesef ki. Asel'in slime işi çıktı. Değil mi Asel?
benim de siyamızım çıktı.
Senin de mi slime için çıktı?
acıyor.
Evet
<laughs>
Elimi kıyıldı.
benim de siyamızım çıktı.
Evet.
Hemen işte bir de kayıttı böyle de.
İşler biraz karıştı arkadaşlar. Videomuz da uzun oldu bayağı bir. Bir sonraki seri gelsin diyorsanız
Anne. Anne.
Hayır hayır o, o da iyi dedin ya bu yatak.
ne olacak?
Anne bak.
O da iyi dedin ya bu yatak.
Bu da
Ya bu yatak tamam mı? O da iyi dedin ya bu yatak.
Tamam arkadaşlar, o zaman boyamanın devamı gelsin diyorsanız yorumlara yazın.
Tam de.
Abone olmayı unutmayın, değil mi Asil'ciğim?
Hemen. Çünkü bu kadar milyona için koka, koka ettim ben. Suya boyama derken yapıyorum. Bakın. Bak bu bu teki boyama. Suyun çok güzel bir boyama yapacağım böyle.
Evet arkadaşlar. Asil tek başına yarışmak zorunda kaldı. Çünkü Asel diskalifiye oldu. Asel devam etmiyor maalesef ki. Yaramazlıklar yapıyor. Şuradan aynadan görebilirsiniz Asel'i.
Azat çizmesi oldu çünkü bizi dinlemedi. Hem de Bunu yapmadı.
Evet, Asel diskalifiye oldu. Boyamasını yapmadı arkadaşlar. Asil azimle devam ediyor. Arkadaşlar Asil'in azmi için bir beğeni atın, like atın, abone olun.
Çünkü bu kadar uyutuyorum sizin için.
Evet, sizin için bu kadar uğraşıyor. Pes etmiyor. Yine de devam ediyor. Tek başına olmasına rağmen. Asel şımarıyor şu an.
Bu ne ya?
Evet Asil, başarabilirsin oğlum. Aferin. Hiçbir zaman pes etme, tamam mı?
Tamam.
Tek de kalsa pes etmedi arkadaşlar. Boyamasına devam ediyor.
Annem hiç, hiç pes etmeyeceğim.
Aferin oğlum.
Sizlerle bile pes etmeyeceğim.
Hiç pes etme. Aferin. Devam et her zaman.
Biraz koyayım ama bunu hak ettiğim için yaptım.
<laughs> Arkadaşlar Asil'in kolları ağrımış ama sizin için yine de bırakmayacakmış. Devam edecekmiş. Aferin sana oğlum. Arkadaşlarını çok mu sevdin?
Evet. Çünkü her gün videolarımızı izliyor.
Evet.
Abone olana.
Evet.
Onun için böyle bir boyama yapmak zorunda.
Anne buldun mu? Bak be.
Harika ama daha sıkma.
Onlar da hep bir gün pes etmiyor bizim için.
Evet. Onlar da izlemekten vazgeçmiyor değil mi?
Ama ben koyayım ayı da diye vazgeçmeyeceğim.
Aferin oğluma. Kolları ağrısa bile vazgeçmeyecekmiş arkadaşlar.
Hiçbir zaman pes etmeyeceğim.
Bu ne?
Ne oldu oğlum?
Bu ne?
İyi.
Aa, ucu kırılmış. Olsun, başka alırsın sen de.
Ama bir daha alacağım bunu.
Bu ne böyle?
Hatta bakın zamanım tamamladım bunu.
Bak.
Evet arkadaşlar, Asil resmini tamamladı.
Ay bu ne ya?
Bakın nasıl gözüküyor.
Ama bir tane ama şimdi bir tane bir tane
Çok güzel oldu değil mi? Kazanan kim oldu?
Bu ne ya?
Tabii ki Asil Aslan. Vazgeçmedi.
Bu ne ya?